Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Natural Love'nin, şöyle göstereyim, küpeleri var. Ee, bunların fiyatları otuz beş lira. Şu şekilde e, farklı şekilleri var. Bu şekilde de olanı var. Ee, onu da şöyle göstereyim. Bakalım ne başka neler varmış. Bir de bu şekilde olanı var arkadaşlar. Şöyle e, fiyatları ise otuz beş lira. E, bir fiyatı var. Şöyle bileklikler var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların da fiyatları otuz beş lira. Şu şekilde olanı da var. Böyle incili. Ee, ve bakalım başka. Ee, şu şekilde olanlar da var. Şöyle. Fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kolyeler var. Bunu da göstereyim sizlere. Şu şekilde. Ee, fiyatları ise bunların elli iki lira. Bunlar da şöyle incili olan da var arkadaşlar. Ee, bir de bu şekilde olanlar da var. E, fiyatları ise elli iki lira. Ve burada da şöyle e, bileklikler var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da e, fiyatları kırk dokuz lira bir fiyatı var. Bir de bu şekilde e, farklı var böyle. E, burada da kolyeler var arkadaşlar. Bunların da fiyatları kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Ee, bakalım şöyle, bunlar da böyle boncuklu oluyor arkadaşlar. İkili olarak satılıyor. E, fiyatları ise bunların da kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, şöyle de lip balmlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mara'nın e, şöyle glitter, jel glitter var. Şu şekilde fiyatları ise kırk beş lira. Şöyle farklı renk seçenekleri var tabii ki. Şu şekilde. Evet, şu kolyelerin devam bakalım neler vardı. Evet, böyle arkadaşlar. Ee, evet, şöyle kolyelerin şu şekilde olanı da var, onu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Fiyatları ise e, kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle sedefli mandal tokalar var.
Merve beş dakika sor gel diyorum sana.
E, fiyatları ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Bunda böyle hem renk seçeneği hem böyle model e, şekilleri böyle değişiyor arkadaşlar.
Gelmiyorum.
Bunlar sedefli oluyor. Sedefli mandal tokalar fiyatları yetmiş dokuz lira ve slip kadın e, bayan slipleri var şu şekilde. Bunların da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları yüz on dokuz lira bir fiyatı var. E, dokusu da yumuşak ve likralı as, ip askılı bayan atletleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da e, şöyle bu ten rengi oluyor arkadaşlar. Siyah var, e, bir de ten rengi var. Evet, burada da Eros e, erkek atletleri var. Bunlar da doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunun da böyle siyah rengi var. Bakalım. E, bir de böyle beyaz rengi var. Bunlar penye oluyor ve burada da şöyle erkek boxerları var. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, şöyle gri, pardon siyah ve beyaz olarak var. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere Angel'in e, şöyle vücut spreyi var. Üç farklı çeşidi var. Fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar yüz elli milimlik oluyor ve el kremleri var şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları ne kadarmış? yirmi iki lira ee, bir fiyatı var ve lip balmlar var arkadaşlar. Fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle dondurma külahlı şöyle pudra fırçası var. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve e, burada da şöyle içi boncuklu makyaj fırçaları var. E, bunlar da bu şekilde set olarak beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çoraplar var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatları ise elli lira. Şöyle e, kadınlar için böyle çoraplar. Ve burada e, şöyle ayak koruma ürünleri var. Topuk koruyucu jel var arkadaşlar. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle topuk çatlak önleyici var. E, pedi var arkadaşlar. Başka bakalım şu şekilde de e, ayak koruma pedi var. E, bakalım şu şekilde de topuk koruma pedi var. Böyle e, farklı farklı çeşidi var. Topuk koruyucu jel bandı var. Fiyatları ise bunların kırk dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle e, temalı şu şekilde peçete çeşitleri var. Bunlar da yirmi adet var içinde. Fiyatları ise otuz beş lira. E, bu şekilde de olanı var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları ise bunların e, otuz beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet, e, bunlar da otuz beş lira. Lazer e, kesim şöyle çoraplar var. E, tuba çorap olarak geçiyor. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş ve dantelli olanlar da var arkadaşlar şu şekilde. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde. Ve burada da e, patik çoraplar var çocuklar için. Bunlar da bebekler içinmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve valiz etiketleri var. Ee, onu da göstereyim sizlere. Ee, fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde. Çok güzel böyle e, desenler. Bu şekilde farklı var mı diye bakıyorum. Evet, böyle dondurmalı olan var. Ee, şu şekilde karpuzlu var arkadaşlar. Ananaslı şöyle e, göstereyim. Bu şekilde. Fiyatları ise e, kırk beş lira ve babet çoraplar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunda hem krem hem beyaz renkte olanı var. Ee, ve hasır çantalar var. Şu şekilde göstereyim bunları da. Fiyatları ise iki yüz elli lira. Ve burada da şöyle farklı bir modeli var. Ee, şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle. Ee, fiyatları ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve uzaktan kumandalı şöyle led ampuller var. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatları ise yetmiş dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde. Ve burada da şöyle düğmeli piller var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş ve ince piller vardır. Onları da göstereyim sizlere. Ee, bu şekilde. Bunların da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş ve en büyük boy olanı var yedi adet. Onlar da aynı şekilde otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, şurada da şöyle göstereyim. Dost markasının şöyle iki yüz elli milimlik ayranları var. Fiyatı altı lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, şöyle Dost markasının da şöyle e, iki litrelik ayranları var. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada laktozsuz e, yoğurtlar var. Dost markasının bu şekilde fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Sek markasının da şöyle kaymaksız yoğurtları var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve İçim markasının şöyle kaymaksız doğal yoğurdu var. Şu şekilde fiyatı yüz dokuz lira. Bunlar da üç litrelik oluyor ve şöyle kekikli zeyt, e, zeytinli şöyle taze peyniri var arkadaşlar. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle tiramisular var arkadaşlar bu şekilde.
E, şu anda onun fiyatını göremedim arkadaşlar. E, on sekiz lira bir fiyatı var Eti markasının. Ve burada da şöyle İçim markasının tost peyniri var. Bunlar da yarım yağlı oluyor. E, sandviç ve e, tost peyniri. Fiyatı ise üç yüz doksan beş lira bir fiyatı var. Bunlar iki kilo oluyor. Ve burada da Sek markasının tereyağları var arkadaşlar. Şu şekilde dört yüz gramlık fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve sürmeli kelle, e, şöyle bu göbek kaşar peyniri şu şekilde tam yağlı, fiyatı doksan dokuz lira. Bunlar dört yüz gram oluyor ve böyle kelle kaşar da var. E, fiyatı ise doksan dokuz lira. Ve Polonez e, dana fermente sucukları var. Fiyatları ise bunların yüz seksen dokuz lira beş yüz gram. Ve burada da e, dana kangal işlem görmüş sucuk var. Beşer markasının fiyatı yüz seksen beş lira. Ve burada da şöyle altın kılıç kaymaklı e, şu, şöyle ayvalık lor peyniri var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Bu da dört yüz gramlık oluyor. Ve burada da çilekli tam tahıllı prebiyotikli yoğurtlar var. Şu şekilde arkadaşlar, e, şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatı ise yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da Altın Kılıç e, markasının şöyle çilek kefir, kefir böyle çilekli olanı fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bademli sütler var. üç yüz otuz milimlik oluyor. Dost markasının fiyatı ise on altı lira bir fiyatı var. Evet, Namet'in de şöyle göstereyim sizlere dana döneri var. Bu da üç yüz gramlık, fiyatı ise e, bakalım ne kadarmış. E, fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstereyim. Evet, burada da şöyle Gedik markasının şöyle pirinç topları var arkadaşlar, çıtır. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da pişmiş dondurulmuş dana döner var. E, fiyatı bakalım bunun ne kadarmış. E, kaç gram olduğuna bakalım arkadaşlar. E, bu da evet, fiyatını göremedim şu anda. Aile boyu yazıyor. Fiyat ise iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da yedi yüz gramlık şöyle pirinç yaprak döner var. Fiyatı ise yüz elli lira. Bu da e, pardon evet yüz elli lira yedi yüz gramlık oluyor bu şekilde. E, şöyle de Bandit'in bu şekilde de e, pratik böyle köfteleri var. Kadın budu köfteli arkadaşlar. Onun da şu anda geç fiyatını göremedim. E, ama şöyle sizlere göstermek istedim bu şekilde.
Evet, bunlar da şöyle sosisli patatesli pofuduklar var. Ee, ve bunlar bu haftanın ürünleri. Pek markasının peynirli pofudukları var. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Veramis köfteler var. Onu da göstereyim sizlere. Dana köfteleri bu şekilde. Bunlar bu haftanın ürünleri oluyor. Ee, ve burada da şöyle e, dana kaşarlı köfte de var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar ama fiyatları. Evet arkadaşlar, burada da şöyle çocuk çorapları var. Bu şekilde beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların e, kırk dokuz, kırk yedi lira elli kuruş. Şöyle kız çocukları ve erkek çocukları için arkadaşlar. Bu şekilde e, fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş. Bunlar beşli olarak satılıyor. E, şöyle arabalı olanlar da var arkadaşlar. E, şöyle farklı çeşitleri var. Göstereyim sizlere. Bu şekilde bunu göstermiştim. Evet, böyle e, farklı farklı olanlar var ve burada da şöyle kadınlar için beşli çoraplar var arkadaşlar. Bu şekilde şöyle fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş bunlar da. E, şöyle farklı desenleri olanlar da var. E, ve burada şu şekilde olanlar da var arkadaşlar. Ee, ve burada da şöyle erkekler için olanı, tabi bunların fiyatını da aynı şekilde kırk yedi lira elli kuruş beşli olarak ve erkekler için olanı fiyatları elli sekiz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ee, şöyle bir de çizgili olanlar var şu şekilde, daha böyle yumuşak çoraplar güzelmiş bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise elli sekiz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.